Evet, saat sekiz. Ankara'dan çıkıyoruz. Ee, ama bir kahvaltı molası vereceğiz. Bir yarım saat kırk dakika gider. Ama sekizde evden çıktık. Evet, bugünkü yolumuz e, yüz otuz beş kilometrelik Ankara Çankırı arası. Ee, sabah saat sekiz e, suları ve hava bayağı serin. O yüzden biraz kalın giyindik. Şimdi kahvaltı yapmak için ee, bir yere gideceğiz. Orada karnımızı doyurup devam edeceğiz. Evet, e, hava sekiz derece. Öyle soğuk bir rüzgar esiyor ki anlatamam. <laughs> Hasta olmadan inşallah <laughs> varırız oraya. Evet dostlar, sabah saat sekiz yirmi iki. Şimdi buradan burası Kazım Karabekir Caddesi'nin sonu. Sağa döneceğiz Çankırı istikametine. Hava biraz ısındı, hafif güneş çıktı. dokuz derece civarında. Ee, devam ediyoruz. Evet, sekiz otuz dört ilk rampamızı çıkıyoruz. Burası Altın Park sağımızda. Ee, havalimanının oraya kadar bayağı bir rampalar var burada. Devam ediyoruz. Evet, sağdan Keçiören'e yol ayrılıyor. Biz direkt devam ediyoruz. Evet, sağdan Çaldıran, Yeşiltepe, Aktepe. Direkt devam ederseniz sol sol siteler. Arka tarafta Hasköy ve Aydınlık Evler kaldı. Sol tarafımız Keçiören. Buradaki semtler bu şekilde. Evet. Böyle bir tünel var önümüzde. Pursaklar Çankırı Havalimanı, Samsun Hattı Çankırı diyor. Ee, güzel bir bayrak tepeye koymuşlar. Süper gözüküyor. Bakalım eğer tünel karanlıksa aydınlatmaları yakacağız. Evet, tünelden çıktık. Arkadaşlar sağ taraf Altın Park. Biz biraz daha geride olduğunu düşünmüştük, yanılmışız. Ee, saat de sekiz elli iki. Ee, güya çorba molası verecektik ama canım istemedi. Zaten do-, doğru düzgün bir çorbacı da bulamadık. O yüzden şimdilik devam ediyoruz. Altın Park rampaları bayağı bir yoruyor ama. Dostlar saat dokuz sıfır iki. Ee, bu Altın Park eski adıydı herhalde. Bilmiyorum şimdi ne diyorlar buraya. Ee, çok güzel. Ama yol çok rampalı ve emniyet şeridi denen bir şey yok. Bisikletle gelecek arkadaşlar çok dikkat etsinler, burası tehlikeli. Evet, çok şükür Altın Park rampa bitti. yüzde onluk bir eğimle iki üç kilometre boyunca çıktık. Emniyet şeridi de yoktu. Gerçekten büyük tehlikeli, sıkıntılı bir yer. Ee, çok dikkat etsin arkadaşlar. Şimdi biraz düzlük, ileride herhalde bir rampa daha çıkacağız. Tehlikeli bir şekilde gidiyoruz, Allah'a emanet. Evet, Pursaklara yaklaşırken yine bir rampa var. Sağdan Yunus Emre, Karacaören Toki bloklarına ayrılıyor. Devam ediyoruz bakalım.
Ama bayağı yorucu ve sıkıntılı yol gerçekten. Evet, saat dokuz buçuk. Ankara Bahçelievler'den saat sekize çıkmıştık. Bir, bir buçuk saatten beri non-stop yoldayız. Ee, şu gözüken yer Pursaklar. Pursaklar'a geldik. Bakalım inşallah yol biraz güzelleşir. Çok yorucuydu. Rampalar mahvetti. Emniyet şeridi yoktu. Bakalım inşallah güzelleşecektir diye tahmin ediyoruz. Evet, saat dokuz kırk. Sağdan kar yağdı. Sarayköy yol ayrımı var. Biz devam edeceğiz. Pek tünellere girmek istemiyoruz böyle yol, yol olduğu sürece. Tehlikeli çünkü. Yol iyileşti şimdi. Ne güzel yokuş aşağı gidiyoruz bakalım. Keyfimiz yerine gelmeye başladı. Evet dostlar. Bu yol direkt havalimanına gidiyor. Fazla bir şey kalmadı havalimanına. Biz sağdan Çankırı, Kalecik, Akyurt, Altınova döneceğiz. Ee, bakalım inşallah oranın yolda böyle güzeldir. Yani şu an güzelleşti yol. Göreceğiz. Evet dostlar, saat dokuz elli, Akyurt on bir. Bugünkü hedefimiz Çankırı'ya yüz on kilometre var. Kastamonu iki yüz on üç. Ee, saat on sekiz otuzda e, Çankırı Ankara otobüs biletini aldık. Ee, inşallah bu otobüsü kaçırmayacağız. O yüzden biraz endişe var açıkçası. Bir de bayram nedeniyle e, yerlerde şey sıkıntı. Bisikleti böylece alırlar mı, parçalamak mı zorunda kalırız? Tabii bunların hepsi sıkıntı olarak önümüze duruyor. Bakalım göreceğiz. İnşallah başaracağız. Evet, saat on on üç, yola çıkalım bir saat on üç dakika oldu. Ankara Belediye sınırlarından yeni çıkıyoruz. Yolda A yüz birden maden suyudur, muzdur, ayrandır, işte sudur, ee, Powerade'dir bir şeyler aldık. Ee, tuz seviyemizi arttırmak amacıyla devam ediyoruz. Hava soğuk hala. Evet dostlar, saat on bir. Ankara'nın Akyurt ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Ankara Bahçelievler'den sekize çıkmıştık. üç saatte tam buraya geldik. Yani bu Pursaklar'a çıkıncaya kadar çok yorucuydu. Ondan sonrası bilemiyorum. Şu an iyi gidiyor. Ee, otuz kilometre yol gittik. Önümüzde daha yüz beş kilometre civarında yol var.
Evet, Akyurt'un çıkışı buralar. Görüldüğü gibi önümüzde sıkıntılı rampalar var. Ondan sonra herhalde Baykuş muydu neydi? Baykuş Geçidi diye bir yer var. Ee, iki tane önemli sıkıntı varmış yolda. Geç, geçit. Bakalım. Rüzgara karşı esiyor ne yazık ki. Saat on bir otuz dört. Akyurt'u çıkıyoruz ama rampa çıkmaya devam. Şu e, tepelerin arasından geçeceğiz herhalde ama tırmanış devam yani, sıkıntılı. Aslında son üç dört kilometreden beri yüzde iki civarında hafif eğimle çıkıyoruz ama şu ileride herhalde dikleşecek gibi. Görüntü öyle. Sıkıntı kuzey rüzgarı yiyoruz. Tam kafa rüzgarı yani. O bizi mahvediyor. Evet. Baykuş geçidine daha on yedi on sekiz kilometre var ama e, şu anda da yüzde dört yüzde beş çıkış başladı. Yormaya başladı. Biraz sonra elimi alabilirim. Çok yorucu. Evet. Çankırı'ya seksen yedi kilometre var. Ah, bir motora tutunayım dedim. beş yüz metre en fazla bir kilometre gittim. Kollarım çok yoruldu. O yüzden bıraktım. Rampa çok pis arkadaşlar. Yani yüzde altı, yüzde yedi ee, ve uzun. üç kilometreden fazla herhalde. Sıkıntı. Şimdi yürüyerek devam edeceğim. Kolum mahvoldu. Evet. Tekebeli geçidi. Rakım bin üç yüz otuz. Buraya gelirken e, Akyurt'tan çıktıktan bir dört beş kilometre böyle yüzde bir, yüzde iki hafif çıktık. Sonra e, yüzde sekiz, yüzde ona yakın bir eğimle iki üç kilometre çıktık. Sonrasında da yüzde üç dört ile bir iki kilometre çıktık geldik. Bayağı bir yorucuydu. Şimdi yüzde altı ile ineceğiz bakalım. Evet. bin üç yüz küsür rakımlı Tekebeli geçidinden aşağı iniyoruz. Acayip rüzgar var. O yüzden kar başlığımızı giydik. Gidiş güzel ama çıkışı kötü tabii. Evet, Tekebeli geçidinden böyle iniyor yol. Burada bir köy var. Köyden sonra bakın ufukta bir tepelik geçit var. Herhalde orası da Baykuş geçidi olabilir. Bir de orası sıkıntılıymış. Bakalım, devam ediyoruz. Evet dostlar, Çankırı'ya yetmiş yedi kilometre kaldı. Yüksek bir yaylada gidiyoruz. Böyle yayla evleri var. Yayla köyleri. Güzel. Bahar gelmiş. Rüzgar esiyor. O yüzden böyle kar başlığı. Arkadaşlar selam veriyorlar. Devam ediyoruz. Evet. Burası yüksek bin metrelerde. Evet, şimdi ileride altı kilometrelerde bir Baykuş geçidi denen yer var. Oraya tırmanacağız. Ondan sonra daha kolay olacak diye düşünüyoruz.
Evet, burası da Baykuş Boğazı geçidi. Rakım bin yüz kırk. Daha önceki o e, Tekir e, geçidinde rakım bin üç yüz küsürdü. Dolayısıyla buraya gelirken çok çıkmadık yani az. Genelde inişti. Dolayısıyla bu, bu, burası rahat. Buradan bir sıkıntı yok. Bakalım buradan sonra iniş var diyorlar. Ne kadar ineceğiz göreceğiz. Burası Baykuş Boğazı geçidinde böyle bir Ümit Usta'nın yeri diye bir yer var. Böyle bir köfte. Yanında kiler bayağı var işte. Helva, salata, turşu vesaire. iki yüz lira. Ha, tadı nasıl? Tadı vasat arkadaşlar. Ama fiyat performans. O anlamda tercih edilebilir. Evet, burası Baykuş Boğazı geçidinin inişi. Ee, bu tarafa doğru bayağı ineceğiz. Görüntü öyle. Rüzgar bayağı sert. O yüzden kafayı kapattık. Evet, sağ taraf Ankara'nın Kalecik ilçesine gidiyor. Ee, biraz ileride işte. Biz de buradan devam edeceğiz Çankırı'ya doğru. Evet dostlar, bugünkü hedefimiz Çankırı'ya altmış dokuz kilometre kaldı. Ee, dediklerine göre zorlu kısım arkamızda kalmış. İnşallah otobüse yetişiriz. on sekiz otuz otobüsüne. Evet, saat on dört sıfır dokuz. Çankırı'ya altmış iki kilometre var. Ee, yol inişli çıkışlı bir hale geldi. Yani ama emniyet şeridi gördüğünüz gibi kocaman ve yol pürüzsüz asfalt. O anlamda yol güzel. Ama e, iniş çıkışlar yorucu hale getiriyor olayı. Evet dostlar, Çankırı'ya elli yedi kilometre kaldı. Saat on dört otuz dört, on sekiz otuz otobüsüne yetişmeye çalışıyoruz. İnşallah biletimiz yanmaz. Geçmeye çalışacağız ama yol yorucu, iniş çıkış çok fazla. Ama e, kaymak gibi bir asfalt ve emniyet şeridi çok güzel. O anlamda bisiklete uygun diyebilirim bu kısmı. Evet, Çankırı'ya elli üç elli dört kilometre kaldı ama önümüzdeki e, yola baktığımız zaman bayağı bir sıkıntılı bölüm var. Oralarda yüzde yedi yüzde sekiz bile bulmuş tarafı. Tırmanacağız bakalım. Yorucu yani. Yol güzel ama iniş çıkış çok yorucu. Evet, saat on beş on dokuz, Çankırı'ya kırk yedi kilometre kaldı. Ee, on sekiz otuzda kalkıyor otobüsümüz. Yakalayacağız inşallah. İyi gidiyoruz şu anda. Görüntü öyle. Yani teker falan patlamazsa, başımıza bir iş gelmezse otobüse yakalayacağız gibi gözüküyor. Yol şimdi biraz düzleşti. Ama çok yorucuydu buraya kadar. Şöyle düz gözüküyor. Bakalım inşallah iniş çıkış olmaz. Evet dostlar, saat on beş otuz bir. Çankırı il sınırından içeri Giriyoruz. Çankırı'ya yaklaşık kırk üç kırk dört kilometre kaldı. Ee, Ankara'dan saat sekize çıktığımızı düşünürsek saat on yedi, on beş otuz, yedi buçuk saatten beri yoldayız. Ee, çok yorucuydu. Gerçi son beş altı kilometreden beri iyi gidiyor. Ee, iniş çıkış olmadı ama o altı kilometre öncesine kadar çok yıprattı yani. Öyle söyleyeyim. Evet, Çankırı il sınırından içeri girer girmez yüzde on. yüzde on eğimle iniş. Keşke hiç iniş olmasaydı. Ben biliyorum bunun sonunda çıkış olacak. Nazar değdirdik yola. Bakalım çıkış nerede? Göreceğiz. O, muhtemelen o boğazdan girip o ileri doğru tırmanacağız. Evet, Çankırı'ya otuz altı kilometre kaldı. Ee, bu yokuşu inmiştik ya biraz önce. Oradan sonra rampa olur demiştik ama beş altı kilometreden beri gidiyoruz. Şükür. Ee, düz gidiyoruz. Yani öyle önemli bir rampa yok. Hafif inişler çıkışlar. İyi, şöyle düz gidiyor. Yol aldığımızı hissediyoruz şu anda. Yol güzel, emniyet şeridi güzel. Rüzgar karşıdan esiyor. Kafa rüzgarı alıyoruz ama hafif esiyor. O yüzden sıkıntı yok. Ee, İnşallah yetişeceğiz otobüsümüze. Görüntü öyle. Evet, Çankırı otuz dört otuz beş kilometre var. Yanımızdan tren geçiyor. Tabii tren daha hızlı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Trene sağlandık. Tren bizi sağladı. <laughs> Devam ediyor. İyi, yol hala düz. Aman düz olsun ya. Düz olunca her şey güzel. Evet, Çankırı'ya yirmi altı kilometre kaldı. Valla buraya kadar süperdi. Ee, son yirmi beş kilometre civarında, otuz kilometreye yakın. Dümdüz geldik. Ama şimdi bir yüzde onluk rampa var önümüzde. Nazar değdi. Ama herhalde yakalayacağız otobüsü. on sekiz otuz otuz görüntü öyle. Evet, sağdan Kızılırmak, Bayat, İskilip. İskilip diye geçti. Oraya yol ayrılıyor. Bu Çankırı yirmi altı yazdı ya. Ondan buraya yaklaşık beş altı kilometreden beri geliyoruz ve sürekli çıkıyoruz Allah'a şükür. Yola öyle bir nazar değdi ki acayip yorucu hale geldi. Çıkıyoruz bakalım. Rakım da yükseldi. Hemen inip hemen çıkmazsak iyi. Tek çıkalım, düz, düz gitsin. Ona razıyız. Evet, Çankırı yirmi bir kilometre kaldı. Dediğimiz gibi son beş altı kilometreden beri sürekli çıkıyoruz. Daha da önümüz gözükmüyor açıkçası. Rakım çok yüksek şu an. Şöyle sağa doğru. Evet, Çankırı'ya yirmi yirmi bir kilometre kaldı. İnişe geçiyoruz. Ama ne yazık ki ileride yine dağlar var. Yani son yirmi Son otuz kilometre çok sıkıntılı. Öyle söyleyeyim. Öncesindeki otuz kilometre çok rahat geldik. Ama Çankırı'ya giriş geçeyiz. Yol da bozuldu biraz da. Hayırlısı bakalım. Evet, Çankırı'ya on yedi on sekiz kilometre kaldı. İniyoruz. Ee, şu sağ taraftaki arazi çok ilginç. Aynısından Nallıhan'da da var. Görüyor musunuz bilemiyorum. Kesikli. Kameradan çok belli olmuyor ama e, çıplak gözle müthiş gözüküyor. Ee, şu an iniş on on yedi kilometre kaldı. Daha ortada Çankırı yok. Yani bir şehre yaklaştığımıza dair de bir emare yok. Yollar gittikçe bozuldu yani. <laughs> Enteresan. Evet, saat on yedi sıfır altı. Çankırı'ya on altı kilometre kaldı. Yol düzeldi. Yani asfalt kalitesi açısından ve emniyet şeridi olarak. Ama hala iniş çıkış. Tırmanıyoruz. Çok yorucu. Nazar değdi dediğimiz gibi yola. Devam ediyoruz. Araziyi şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Evet, Çankırı'ya on kilometre var. Saat on yedi otuz. dokuz buçuk saatten beri yoldayız, daha varamadık. O kadar yorucu mu olur ya? Ayrıca son otuz kilometre e, normalde şehirler yaklaşırken yollar güzelleşir, bakımlı olur. Burada öyle bir şey yok. Tam tersi. Son otuz kilometre bakımsızlaştı. Sıkıntılı. İniş çıkış arttı zaten. Evet dostlar, saat on yedi kırk bir. Saat sekize çıkmıştık. dokuz saat kırk bir dakikada. Vallahi geldik ama canım çıktı. Yani ee, biliyorsunuz kaç dakika sonra otobüsümüz kalkacak? on kırk dakika sonra otobüs kalkacak. Daha otogarı bulacağız yani. Daha bisikleti belki sökeceğiz. Yani ucu ucuna. Dak- hani böyle dakikası dakikasına. Böyle ee, böyle bir plan bir daha yapmayacağım. Hiç zevk almadım. Stres içerisinde geldim. Ben normalde bu yolu iki üç saat daha yavaş gelirdim. Böyle bu kadar kendime yüklenmezdim. Ama otobüsü kaçıracağım diye neredeyse mola vermedim. Bir yemek molası verdim. Bir de alışveriş yaptım başka. Su, su içmek vesaire, bu kadar. Yani non-stop bastım, her yerim, her yerim kırıldı. Ha, yola gelelim. Yol gerçekten Ankara Çankırı çok ciddi bir güzergah arkadaşlar. Yani kondisyonu çok iyi düzeyde olanlar buralara gelsin ya da altında böyle çok hafif karbon gövde ee, nedir yarış bisikleti olan arkadaşlar rahatlıkla gelebilir ama diğer benimki gibi böyle e, M T B'den, dağ bisikletinden bozma bisikletlerle gelirseniz işte böyle her yeriniz tutulur. Ee, yolla ilgili ne diyeceğim? Zaten Ankara'dan çıkışta e, Pursaklara çıkıncaya kadar biliyorsunuz Altın Park, Pursaklar vesaire o kadar yol yokuştu ki ve tehlikeliydi. Emniyet şeridi de yoktu ve kalabalıktı. Orası çok tehlikeliydi. Sonra Akyurt'u geçtikten sonra o teke, teke diye bir geçit vardı bin üç yüz küsür. Orası çok yorucuydu. Peşinden gelen Baykuş geçidi çok öyle değildi ama sonra oraları geçtikten sonra bir e, otuz kırk kilometre sonra tekrar bir rampalar, iniş çıkışlar bir yıpratıcı oldu. Sonra bir otuz kırk kilometre tekrar düzgün oldu. Ama Çankırı'ya gel- gelirken ki son otuz kilometre artık tuz biber oldu. O da iniş çıkış yorucu. Çok zorlu bir güzergahtı benim için, öyle söyleyeyim. Şimdi ucucuna otobüsümüze yetişip inşallah kazasız belasız eve döneceğiz. Bir daha böyle ucucuna planlama yapmayacağım. Evet dostlar, saat on sekiz yirmi dokuz. Ee, on sekiz otuz bir arabasına e, bisikleti koymayı başardık. Yani ucucuna tam olmasa bile on on beş dakika e, la e, yetiştik. Yani ama bu ta Ankara Çankırı e, yolculuğunda bisikletle ucucuna sayılır tabii ki.